Türkiye'm diyorum. Anlıyor musunuz? Bağımsızlık diyorum. Anlıyor musunuz? Devletim diyorum. Anlıyor musunuz?
Merhabalar. Bu yayın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapılıyor. Onu söyleyerek başlayayım. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği başka bir derdim de yok, onu da söyleyeyim. Bugün biraz böyle bir keyifli konulardan bahsedelim diye biraz da böyle e, işatla ilgili bilgi vereyim istedim. E, Kıbrıs Türk İş İnsanları Derneği, ben yönetim kurulu üyesiyim. Çok şeref duyuyorum böyle bir görevde olmaktan. E, Sayın Başkanımız ve bütün Yüksek İstişare Kurulu üyelerimize de saygılarımı sunarak başlamak istiyorum. Biz İŞAD'da sürekli her hafta bir e, siyasetçi, bürokrat, yurt dışı temsilciler ağırlarız ve ziyaretlere gideriz ve burada ülkeyle ilgili yapabileceğimiz konuları konuşuruz. Çok proaktif bir kurumdur. E, ben işin mutfak kısmını seviyorum. Çok e, iyi bir şey değilim. Ne diyelim, salon erkeği değilim. Onları pek beceremiyorum ama mutfak kısmında fena sayılmam diye düşünüyorum. Ee, şimdi <laughs> üç yıldır falan, üç yıl geçti, e, İŞAD'dayım. E, İŞAD'da neler yaşadık, işte bu güzel esprili şeylerden bahsedeyim size. E, normalde işte herkesin bildiği, tanıdığı işte bakanlar, milletvekilleri, parti temsilcileri, diplomatik temsilciler yurt içi, yurt dışı ya da Rum tarafından gelir giderler bize. Bizde bir şey vardır, belli bir e, kriter vardır. Belli bir noktaya kadar konuşulur. Ondan sonra e, off the record konuşmalara geçilir. Tabii off the record konuşmalardan bahsetmeyeceğim. Bu off the record konuşmalar da kimse devlet ihalesi, ulufe falan istemiyor orada. Orada e, insanların şey kalması, rahat rahat konuşabilmesi amacıyla koyulmuş bir kural. Rahat rahat işte sorunları paylaşıyoruz karşılıklı, ne yapabiliriz, ne edebiliriz, bunları görüşüyoruz. Tabii yüzlerce konuk geldi. Belki bir o kadar da bizim ziyaretimiz olmuştur şimdiye kadar. Bunlar arasında şimdi kendi kendime düşünüyordum demin, en keyifli konuklarımız kimlerdi diye. Valla açık ara herhalde bütün işad Yönetim Kurulu üyeleri aynı fikirdedirler. Zeki Bey'di, Zeki Çeler. Zeki Bey çok keyifli bir insan. İçi dışı bir. Hiçbir şeyi de hani çok rahat konuşabiliyor. Çok rahat kendini ifade edebiliyor.
Ee, Zeki Çeler çok keyifliydi. Neler neler konuştuk. Güzel şeyleri vardı, projeleri vardı. İşte gençlerin istihdamı noktasında. O yüzden Zeki Bey'in işatla arası çok iyidir. Çok severiz. Ee, diğer bir konuğumuz, benim en keyif aldığım konuklardan bir tanesi Serdar abiydi. Serdar Denktaş. Ee, Serdar Denktaş da öyle yani. Çok şey rahat. Ee, hatta bir abimiz bir şey sormuştu şimdi. Off the record'a girmez bu. Ya siz iş adamlarına yolunacak kaz gibi bakıyorsunuz falan falan demişti. Serdar abi de şey dedi. Evet, vergini ödeyeceksin. Ben Maliye Bakanıyım, o kadar diye kesip atmıştı. Ee, Erhan abiden çok keyif aldım ben. Kendi adıma Erhan Arıklı'dan. Yani görevli olduğu dönemlerde o Türkiye Cumhuriyetlerde yaptıkları, başardıkları inanılmaz şeylerdi. Ee, öyle şeyler anlattı ki, ki belki bir gün oturur anlatır, yazar, belki de anlatmıştır, ben duymamışımdır bilmiyorum ama bayağı bir mücadele vermiş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına. Ee, çok önemli buluyorum konuk olarak onu da. Biz sadece konuklar almıyoruz. Bir hocalarımız geliyor. İşte enerji uzmanları, uluslararası ilişkiler uzmanları bir şekilde bize ders gibi kendi sunumlarını anlatıyorlar. Enteresan bir şey paylaşayım sizinle. Ee, Emete Hocam'dı yanlış hatırlamıyorsam. Emete Hocam geldi. Mavi Vatan'ı anlatıyor. Biz de o gün Sayın Başbakanımızı, e, yani Başbakan olmamıştı henüz. E, Ersin Bey'i, Ersin Tatar'ı davet etmiştik. Ersin Bey oturuyor. Tam karşısında ben varım. Heyet halindeyiz. Emete Hocam işte e, münhasır ekonomik bölge, deniz haklarımız vesaire çok ciddi konulardan bahsederken Sayın e, Tatar'ın telefonu çalıyor. Tam o gün tesadüf İşat'ta toplantıdayken e, Ersin Bey'e gelen telefon şu. Hükümet bozuldu. Ersin Bey dönüyor, e, telefonu kapatıyor, dönüyor. Çok özür dilerim diyor. E, hükümet bozulmuş ki yani yüzde seksen doksan kendisinin başbakan olacağını biliyor. Bakın şunu dedi. Ben onu hiç unutmam. Çok önemlidir böyle şeyler, duruşlar. E, telefonu kapattı. Sayın hocam devam ediniz. Bu konu hükümetin bozulmasından daha önemlidir ifadesini kullandı. Yine Tufan Hoca gerçekten çok saygı duydu. E, Tufan Erhürman Hocam.
Bir kere çok iyi bir insan, yüreği çok güzel bir insan. Onun herhalde muhalefeti, iktidarı hiç kimse şey yapmaz bu konuda. Farklı bir şey düşünmez. Ee, o da enteresan bir anımdır benim. Ee, Tufan Hoca Başbakan oldu, ziyarete gittik. Oturduk. Tufan Hoca şöyle başladı defa. Çocuklar dedi. E, Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabını okudunuz mu dedi. Ben hayatımda duymamışım. Cehaletime verin. E, okumamıştım o zamana kadar. Sonra on dört tane aldım. Eşe dosta dağıttım. E, bu Finlandiya eğitim sistemini anlatan işte bir Rus papazın yazdığı bir kitap. Ama eski bir kitap. E, zamanında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bu kitabı e, harp okullarında okumaya okunmasını tavsiye etmiş. Hatta mecbur tutmuş. Böyle bir kitapmış. Bunu bilmiyordum. Tufan Hocam'dan öğrendim. İkinci Tufan Hocam şunu dedi. E, dedi ki çocuklar, ben dedi başbakan oldum. Evet, güzel. Karar vereceğim. O da güzel. E dedi çocuklar benim elimde data yok. E, İstatistik Kurumu'nun önemini bize uzun uzun anlattı. Dediğim gibi yani entelektüel kalitesi çok yüksek olan bir e, başbakanımızdı. Şimdi Cumhurbaşkanı adayı. E, biz ondan sonra fokuslandık İstatistik Enstitüsü'ne. E, Ersin Bey geldiğinde de konuyu takip etti. Şimdi bu oluştu. İşte başında bir bizim de danışma kurulumuzda olan bir ablamız var. E, düşünebiliyor musunuz? Başbakanın elinde data yok. Karar verecek. Yani bu, bu, bu birkaç yıllık konular bunlar. Ama bu, bunlar çok önemli. Bir gün e, Sayın İçişleri Bakanımız geldi. Sayın İçişleri Bakanımız bir kere hani şey diyorlar, e, doğrusu vardır, yanlışı vardır, yaptığı işlerde, işlemlerde siyaseten eleştirebilirsiniz ama Sayın Baybars'ın çok idealist bir insan olduğunu ben gözlerimle gördüm. Yani bütün konuşmaları, bütün davranışları, bütün yaptığı hareketler bir ideal, bir doğru iş yapabilme üzerine kurulu. Ee, Ayşegül Hanım'la konuşuyoruz. Konuştuk, konuştuk, konuştuk. Ee, Ayşegül Hanım şunu söyledi mesela, çok enteresan. Çocuklar dedi, ee, Benim görevlerimden bir tanesi dedi, E-Devlet sistemini kurmak. Bakın, E-Devlet. Belki de bu ülkede en fazla önem vermemiz gereken şeyler. Yani bugün araç kayıt dairesine giden üç yüz kişi sabah altıda kuyrukta saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz. Para yatırmak için adam kuyrukta bekliyor. Ee, işte onu biraz başardık, bir tık bir şey oluyor. Oradan başka bir daireyle ilgili sorun, sorun, sorun. Yani Türkiye'deki E-Devlet sistemini bilen arkadaşlar, yani burada bin dokuz yüz yetmişler yaşanıyor. Çocuklar dedi ben on sene bu işi yapamam. E, tabii ben şok geçirdim orada. Dedim ki ya Sayın Bakanım öyle şey olur mu? E-Devlet çok önemli bir şey. Yani bürokrasiyi azaltacağız. İşin çevre boyutu var, kırtasiyesi var, zaman kaybı var, ekonomiye katkıları var, e, data kayıtları var vesaire. Yani bunlar, bunlar çok önemli Sayın Bakanım falan falan derken orada mesela ben bir şey öğrendim. Çok enteresan. E-Devlet yapmak görevini İçişleri Bakanlığı'na vermişler. Ee, koordinasyon görevini Başbakanlığa vermişler. Şimdi doğal olarak Ayşegül Hanım, hani işin başı Ayşegül Hanım olduğu için öyle söylüyorum. Ayşegül Hanım bir yerden data istiyor. Herhangi bir daireden, X dairesi bilmiyorum ne olduğunu. Data gelmiyor. Yani yazışıyorlar, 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 yazışıyorlar ama atıyorum, sallıyorum, Sağlık Bakanlığı. Salladım. Sağlık Bakanlığı'ndan data istiyor. Diyor ki bana hasta verilerini yolla. O bir türlü gelmiyor. Bir yıl geçiyor gelmiyor, iki yıl geçiyor gelmiyor. Uzun süredir de bakan Ayşegül Hanım. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti de E-Devlet'le ilgili bir an önce E-Devlet'e geçilmesi adına destekler veriyor. Her şeyin daha bir insanlar adına kolaylaştırılması adına bir proje geliştirmişler, destek veriyorlar. Ben de bunu yapamam. Bunun gibi böyle onlarca konumuz oldu. Tabii yurt dışı konuklarımız da oldu. Kimisiyle biz işad olarak biraz bir vatansever bir ekibiz. Kimisi pek keyifli geçmedi, açığını söyleyeyim. Sayın Federal Almanya Büyükelçisi ziyarete geldiler. Biraz ben bozuldum. Hatta isyan ettim oradaki konuşmalara. Tabii o konuşmalar da şey, hani yine Doğu Akdeniz benim çok hassas olduğum konularla ilgiliydi. Ee, tabii biz bunları elçiliğimize bilgi veriyoruz. Ee, Amerikalılar geldi. Avrupa Birliği ile görüşüyoruz. Avrupa Birliği ile de ancak görüşürsün yani. Avrupa Birliği'nden herhangi bir sonuç çıkmaz. Onu da gördüm. Çok keyifli bir ziyaret. Ee, Sayın Ali Murat Başçeri'ydi. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçimiz.
E, biliyorsunuz tabii devlet disiplini var. Bütün elçilikler için bu geçerlidir ya da bakanlıklar için geçerlidir. Kapıdan içeriye girerken nezaket ziyaretine gidiyoruz. Kapıdan içeriye girerken de, e, kapıda hemen bizi durdurdular. Dediler ki süreniz on beş dakikadır. on beş dakika içerisinde nezaket ziyaretinizi bitirip çıkacaksınız. Üç buçuk saati geçmişti çıktığımızda. Her şeyi konuştuk. Müthiş keyifli bir konuşmaydı. Ben çok saygı duyuyorum kendilerine. E, isim isim, iş iş, meslek meslek hepimize adıyla hitap ederek oradaki bütün yönetim kurulu üyelerine e, öyle konuştu. Nasıl bir hafızası var bilmiyorum. Muhteşem bir hafızası var. E, çok çok keyifli bir, bir görüşmeydi. Orada mesela e, böyle özel çok şey konulara girilmedi. Daha çok böyle iş dünyası, bürokrasi, ne yapacağız e, filan konuları. Tabii Türkiye Cumhuriyeti ile olan ilişkiler. Biz de <clears throat> hevesliyiz. Yani efendim şu konularda ne yapabiliriz, bu konularda ne yapabiliriz? Yani ticareti geliştirmek adına. Çünkü biz İş İnsanları Derneği'yiz. İş yapmaya çalışıyoruz Türkiye'de. Birçok e, sorumuzu nazik ve sabırlı bir şekilde çok uzun süre bize tahammül ederek, ama biz çok keyif aldık. E, çok saygı duyuyorum kendisine. Çok da başarılı buluyorum. E, Meclis Başkanımız ziyaret etti bizi. Çok daha başka konuklarımız da oldu. E, Kıbrıs Türk İş İnsanları Derneği olarak biz başka bir şeyleri geliştirmeye çalışıyoruz. Bu anlattığım şeylerin ardından onu, bunu da söylemek zorundayım. Ekonomik örgütlerin e, bir toparlanması lazım. Yani bir üst, belki bir konfederasyon olabilir. E, bir, bir, bir çatı altında toplanması lazım. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde şunu yaşıyoruz. E, bu konulara şu anda girmek istemezdim ama ucundan da girmek lazım. Bugün bizim bir sanayi odamız var, bir ticaret odamız var, diğer odalarımız, borsalarımız, barolarımız vesaire vesaire derneklerimiz var, iş derneklerimiz var ve dernekçi bir milletiz. Yani Türkiye'ye oranla bakarsanız dernekler ya da dernek üyeleri çok fazladır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Ben üzülerek şunu müşahede ettim mesela. Ee, ticaret odası ile sanayi odası neredeyse tırnak içerisinde söylüyorum, kavga içerisinde. Neden? Nedeni şu. Ee, sanayi odası üretim yapıyor.
Ticaret odası o üretileni satmıyor. İthalat yapıyor. Çünkü küçücük bir ülke olduğumuz için sanayici kendi malını koyuyor bir tane kamyonete, gönderiyor istediği yere satıyor. Ticaret odasının konuyla hiçbir şeyi yok. Ticaret odası da ithalat üzerine kurulu. Ee, sanayi odasının ürettiği malların ülkedeki maliyetleri üzerinden baktığınızda e, ithal mallardan bazen daha pahalıya çıktığını görüyoruz. Sanayi odasına gidip sorduğunuzda sanayi odası size şunu diyor. E kardeşim diyor, yani rakamları sallıyorum, ufak nüans farkları olabilir. E, Türkiye diyor otuz kuruş elektrik kullanıyor, otuz beş kuruş elektrik kullanıyor. Ben diyor bir otuz beşe kullanıyorum. Adam diyor orada o kadar diyor asgari ücret veriyor. Ben burada bu kadar asgari ücret veriyorum. Kiralar e, vesaire vesaire bütün konularda e, navlun da var işin içerisinde ihracat yapmaya kalktığında. Ben diyor bunlarla nasıl rekabet edeyim? E şimdi düşünüyorsun, sanayici haklı. Dönüyorsun ticaret odasına, diyor ki ben herhangi bir şeyi, e, peçete diyelim. Ben peçeteyi diyor burada bir liraya niye alıp satmaya kalkayım? Oradan getiriyorum yirmi kuruş. Buna karşılık sanayi odası şunu diyor. Kaldırın gümrük duvarlarını. Ticaret odası diyor ki kaldırın, tüketiciye son kullanıcı fiyatı Türkiye'nin üç katına çıksın. Getirdiğim diyor benim yarı fiyatına diyor getiriyorum satıyorum. Ben diyor niye bununla uğraşayım? İnanın ikisi de haklı. İkisiyle de e, biz istişare halindeyiz. Bu yüzden bir üst birlik kurmak lazım. Ama benim kişisel olarak önerim, hani bu keyifli şeyleri anlattıktan sonra biraz ciddi konulara girdim ama benim kişisel önerim ticaret odası ile sanayi odasının derhal birleştirilmesidir. Rum tarafında öyledir biliyorsunuz. Ee, ticaret ve sanayi odası birleşip kendi kararlarını, kendi doğrularını kendi içlerindeki çalışma gruplarıyla oluşturmadıkları sürece ikisinin de dediği olmayacak. Hem ticaret hem sanayi kaybedecek. Bence bu iki odanın birleştirilmesi çok doğru bir karar olur. Ee, çok teşekkür ediyorum. Başka konulara girmeye başladık. Ee, Tanrı'ma emanet olun. Görüşmek üzere.